Merhaba arkadaşlar, Çehizci Kızlar kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlerle birlikte bu kedicik beresini yapacağız bebekler için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlı şık bir bere oldu. Ee, ben bunu kız bebek için yaptım. Kurdelelerini pembe yaptım ama siz kurdelesini yapmazsanız erkek bebek için de gayet rahatlıkla yapılabilir. Gözlerini düğmeden yaptım. Burnunu ve bıyıklarını iğne ile işleyerek yaptım ve beremizin yapılışını aşama aşama göstereceğim arkadaşlar. Benim berem sıfır üç aylık bir bebek için. Siz kendi yapacağınız bereyi bebeğinizin kafasına göre ya da ipinizin inceliği ve kalınlığına göre ilmeklerinizi ayarlayabilirsiniz. Ben seksen ilmekten başladım fakat tahminimden küçük düştü ipimin ince olduğu için. Siz de kendi ipinizin kalınlığını inceliğine göre ayarlayın arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Örmeye başlamadan önce ben ipimi göstermek istiyorum arkadaşlar. İpim gördüğünüz gibi markası, ben bunu ihraç fazlası satan bir mağazadan aldım. İpin yumuşaklığı, parlaklığı Nako'nun bebe yününe benziyor. Siz Nako'nun bebe yününü de kullanabilirsiniz. İnanın ip çok yumuşak. Bu iki yüz gramlık bir ipti. Ben tabi bundan başka şeyler içinde kullandığım için azaldı. Şimdi hemen örmeye başlayalım arkadaşlar. İlk önce ilmeklerimizi atacağız. Şapkamız seksen ilmekten başlıyor arkadaşlar. seksen ilmek atacağız bunun için. Gördüğünüz gibi ilk önce elimde hemen şu şekilde yaparak bir ilmek çıkardım ve tek şişimin üzerine attım. Hemen çeviriyorum. Bunu elle de ilmek atılıyor fakat ben bu şekilde ilmek atmayı daha kolay buluyorum. Benim için böyle bu şekilde de çok daha kolay olduğu için şimdi hemen başını doluyorum. Bakın girdim, normal örermiş gibi diğer şişimin üzerine geçirdim. Evet, aynı şekilde hemen bir tane daha örüyorum bakın. Normal bir şekilde örüyorum, çekiyorum ve karşı tarafa geçiriyorum. Örüyorum. Örgü örmeyi bilenler zaten hemen bu şekilde atıyorum bakın. Hemen bu şekilde birer tane ilmek çıkarıyorum. Örüyorum. Hemen şişimin üzerine geçiriyorum. Böylece bir sırada örülmüş gibi oluyor. Ve şu şişimi şuradan hiç çıkarmıyorum. Örüyorum. Geçiriyorum başımla hemen diğer şişimin ve burada tutuyorum. Bu şişi diğer ilmekten hiç çıkarmıyorum arkadaşlar. Ben böyle ilmek atamam derseniz sayfam kanalımda bir tane daha ilmek atma videosu var. O şekilde de atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın bir sıra örülmüş gibi görünmeye başladı bile. Bu şekilde seksen tane ilmek atalım arkadaşlar. Sonrasını lastik kısmını birlikte yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi seksen ilmeğimizi oluşturduk. Şimdi lastik kısmına başlayacağız. Evet. Şimdi ilkini de örüyorum çünkü burada daha hiç örüm yapmadığım için sonrakilerinde ilk ilmeği örmeyeceğiz. Şimdi normal başına doladım. Bunu düzden ördüm. Lastik yapacağımız için bir ters bir düz bir lastik yapmak istiyorum. Ve ipimi bakın arkaya attım ve bunu tersten ördüm. Hemen ipimi öne getirdim. Başına doladım ve düzden örüyorum. Hemen bu ipimi elimle arkaya atıyorum ve tersten örüyorum. Hemen ipimi öne getirdim, şişimi taktım ve düzden örüyorum. Bu şekilde bir ters bir düz olacak şekilde örüyoruz arkadaşlar ilmeklerimizi. Hemen öne getirdim. İpimi arkaya attım. Şişimi de önden geçirdim ve tersten ördüm. Hemen şişimi takıyorum, düzden örüyorum. Hemen ipimi arkaya attım, tersten örüyorum. Bu ipi eliyle örenler de var ya, daha doğrusu ipi ben boynuma atarak örüyorum çünkü öyle alıştığım için. Kimisi de elinde örebiliyor. Yani nasıl kolayınıza gidiyorsa öyle arkadaşlar, herkes kendi isteğine göre. Şimdi şişimi arkadan almıştım, hemen önden örüyorum. Siz bu şekilde sonuna kadar bir arkadan bir önden, yani bir ters bir düz şeklinde örerek devam ediyoruz arkadaşlar. Sona kadar gelelim, tekrar dönüşte buluşacağız. Evet arkadaşlar, bir ters bir düz şeklinde sıramızın sonuna kadar ilerledik. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Şu ilk ilmeğimizi şimdi örmeden alıyoruz arkadaşlar. Burada sarkma olmasını istemiyorum çünkü kenarlarında. Şimdi düz ördüğümü düzden, ters ördüğümü tersten örüyorum arkadaşlar. Bakıyoruz hemen. Bunu mesela düz örmüşüm. Hemen düzden örüyorum. Ters ördüğümü ise tersten örerek devam ediyorum. Düz ördüysem. Bu arada şişimin numaralarını söylemeyi unutmuşum. Şişlerim üç numara arkadaşlar. üç numara şişle örüyorum. Hemen ters ördüğümüzü tersten, düz ördüğümüzü düzden olacak şekilde ikinci sıramızı da tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sıramızı da tamamladık. Ve şimdi diğer sıraya geçiyoruz. Bu lastik kısmı yaklaşık sekiz sıra olacak arkadaşlar. Şimdi tekrar karşı tarafa geçtik. Burayı da örmeden aldık. Şimdi üçüncü sıramızdayız. Bakıyorum tersten örmüşüm. Hemen dönüyorum. Ters ördüğümü tersten alıyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yaklaşık sekiz sıra olana kadar lastik kısmını örelim. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sekiz sıra lastiğimizi ördüm ben. Ee, şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Yani düz örgü kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Gerçekten ip o kadar güzel ki örümü de çok güzel düşüyor gördüğünüz gibi. Şimdi hemen ilkini gene örmeden alıyorum. Ve ilk önce düz örgüyle başlamak istiyorum. Ben hemen ipimi arkaya atıyorum. Sürekli ipim arkada kalacak artık. Dümdüz ilerleyecek. Yani ipimi sürekli arkada, bakın şöyle dümdüz örüyorum arkadaşlar. Artık lastik kısmı gitti. Bir ters bir düz değil. Bitti. Şimdi sürekli tersten alarak ilerliyorum. Bundan sonra her sırada bir ters bir düz yapacağız arkadaşlar. Yani ilmekleri bir ters bir düz değil. Ama sıra başında, her sıra başında birer bir sıra düz gideceğiz, bir sıra ters gideceğiz. Şimdi benim ipim arkada, bu düz örgü olacak bu şekilde. İpim arkada, sonuna kadar bu sırayı ipiniz arkada bitirin, sonra devam edeceğiz. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Sıra sonunda tekrar görüşelim. Evet, şimdi bir sıramızı bitirdik ve diğer tarafa döneceğiz. Bu arada arkadaşlar ben lastiğimi sekiz sıra yaptım. Fakat siz eğer isterseniz daha büyük çocuk için lastiğinizi daha büyük yapabilirsiniz. Biliyorsunuz bizim şu anki yaptığımız bere sıfır altı ay bir bebek için olduğu için ben bu lastiğini çok geniş tutmadım. Ama siz daha büyüğünü yapmak isterseniz tabii ki daha büyük bir lastik yapabilirsiniz. Şimdi ilkini ipimi arkaya atıp örmüştüm. Yani bir sırayı lastiğim bittikten sonra şimdi önden alacağız. Şimdi dümdüz örüyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da hemen ipimizi önden alarak devam ediyoruz. Böylelikle düz örgümüz oluşmuş olacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hemen ipimi önden alıyorum. Hiç arkaya atmıyorum. Dümdüz önden devam ediyorum. Böyle çok daha kolay oluyor tabii ki önden örmesi. Ama eliniz alıştığı zaman da inanın arkadan örmesi de çok sorun olmayacak arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar da yine bu şekilde düzen önden ipimizi alarak devam edelim. Sonunda tekrar görüşelim. Evet, şimdi ikinci sırayı da bitirdik düz örgümüzle. Gördüğünüz gibi artık belirlen belirli olmaya başladı. Şimdi aynı şekilde karşı tarafa geçiyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum gene. Şimdi ipimi arkaya atıyorum. Bu sırada da ipimi arkaya atıyorum. Düz önünüze, yani şöyle söyleyeyim. Düz örgü gelen kısmını her zaman kendinizi ipiniz arkada olması gerekiyor. Şimdi bu sırayı da hemen arkadan alarak devam edelim bu şekilde arkadaşlar.
Diğer sırada tekrar görüşürüz. Bu sırayı da aynen dediğim gibi diğer arkadan alarak devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimizi arkadan alarak devam ettik. Şimdi tekrar tersine çeviriyoruz. Ve bakın bu arkasına bize tırtıklı ters kısmı geldi. Bize ters kısmı gelen yeri hemen ilkini başına dolamadan alıyorum. Yani örmeden alıyorum daha doğrusu. Sonra önden devam ediyorum. Bu şekilde bir ters, bir düz, yani bir sıra ters, bir sıra düzünden örerek örgümüzü tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi artık yavaş yavaş örgümüzün de e, görüntüsü ortaya çıkmaya başladı. Yani düz kısmı. Böylece tersini düzünü ayırt etmeniz çok daha kolay olacak. Bundan sonrası inanın çok basit. Aynı bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz. Yani her seferinde bir ters bir düz şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi iki üç sıra yapalım, sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düz örgümüz ortaya çıkmaya başladı artık. Şimdi arkadaşlar yaklaşık bu düz örgümüzden on beş on altı santim kadar örüyoruz. Sonra tekrar kesme işlemini görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şapkamızın örümünü bitirdik ve hemen ölçüyoruz. on altı santim uzunluğunda, genişliğini biliyorsunuz seksen ilmekle başlamıştık ve yaklaşık otuz santime tekabül ediyor. Şimdi kesme işlemini yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bu keserken ilk sırayı örmeden alıyordum normalde, ama şimdi kesme işlemi olduğu için çift ilmek alıyorum. Şişimi ikisini birden geçiriyorum. Bakın başına atıyorum. Normal bir şekilde örüyorum ve çıkarıyorum. Bu şişimin üzerinde kalan ilmeği tekrardan buna takıyorum. Bu şişim tamamen boşta kalıyor gördüğünüz gibi. Hemen getiriyorum. İkisini birden bakın takıyorum. Normal örüyorum. Hemen boşta bunda kalan ilmeğimi tekrar buraya takıyorum. Çünkü kesme işlemi yaptığım için bundaki her aldığım ilmeği tekrar kesiyorum ve çift çift kesilmiş oluyor. Tekrar hemen ilmeğimi geçirdim, başına taktım ve buna geçiriyorum. Bakın hemen çiftine takıyorum ikisini. Aldığım ilmeği de tekrar boşalttığım için buna takıyorum. Çünkü eğer boşaltmazsak buradaki ilmek sayıları artacaktır. O yüzden hemen bakın şişimi aldım. İkisine bir geçirdim. Başına doladım. Normal bir şekilde ördüm ve bu şişimde kalan ilmeği de hemen buraya geçirdim. Böylece kesme işlemimize devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Böyle kese kese bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kesme işlemini bitirelim. Sonunda tekrar görüşeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kesme işlemimizi tamamladık. Son ilmeğimin içerisinden de ipimi geçirerek ipimi kestim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir sökülme ihtimali yok. Çünkü ipimi kestikten sonra ilmeğin üzerinden geçirdim ve buraya sıkıştırdım. Böylelikle e, şapkamızın ilk aşamasını bitirmiş olduk. Şimdi sizinle birlikte ikinci aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şapkamızın dikimine başlayacağız. Ben sıfır altı ay diye düşünmüştüm bu şapkayı başlarken seksen ilmekle başladım fakat küçük oldu. Galiba ipimin inceliğinden kaynaklandı. Siz ipinizin kalınlığına göre ilmeklerinizi ayarlarsanız daha iyi bir sonuç alırsınız. Benimki küçük yeni doğan için bir şapka oldu. Siz lütfen ipinizin kalınlığına, inceliğine göre ilmek atın. Bebeğinizin kafasına göre atın. Büyüğünü, küçüklüğünü öyle ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunu dikeceğim. İlk önce katlayıp yan taraftan dümdüz bir dikiş yapacağım arkadaşlar. Burayı diktikten sonra bakın bunu dümdüz diktim. Şimdi şapkamı şu şekilde katlıyorum. Yani bu dikişi ortasına getiriyorum. Dikişimiz ortada, gördüğünüz gibi şu dikiş kanatlarını da açarsanız diktiğiniz yerleri daha düzgün bir görüntü olur dış taraftan. Şimdi tam ortalayın. Sonra direkt bu şekilde dümdüz bir dikiş atın arkadaşlar. Ben de dikişimi atacağım. Sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, şapkamızın bu tepesini de dümdüz ortaya getirdim dikişini ve dümdüz dikiş yaptım. Şimdi çeviriyoruz şapkamızı. Tam şu köşelerini düzgünce çıkaralım. Buralara şimdi kulak olacak. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda tam dikdörtgen bir şekil aldı. Şimdi şuralardan kulak oluşturacağız arkadaşlar. Böyle çok pratik oluyor. Yeni bir kulak örüp buraya dimdik durmasının durmasındansa buradan kulak oluşturmak inanın çok da kolay. Bakın tam şu köşeleri çıkarttıktan sonra şu şekilde katlıyoruz. Önce buraya doğru üçgen bir şekilde bakın tam şu orta dikişine doğru. Sonra da dışa doğru hafiften büküyoruz. Şimdi burayı ben böyle bir siyah ip kestim. Bu şekilde bağlıyoruz arkadaşlar. Birazcık da şu tarafa doğru bağlarsanız daha dik görünmesi için.
Evet. Gerçekten bazı şeyleri düşünmek, pratikleştirmek yani bizim elimizde. Şimdi bunu buradan bağlayacağım. Sonra keseceğiz arkadaşlar fazlalıklarını. Hemen şuradan kesiyorum. Sonra daha da temizleyeceğim kenarlarını. Gördüğünüz gibi burada tek bir kulak oldu. Aynı şekilde karşı tarafı da yapıyorum. Sıra geldi kedimizin ağzını gözünü yapmaya. Bunu hemen bir büyük iğne alıyorum. Siyah ipliğimi taktım. Ve tam ortasını belirlemeliyiz arkadaşlar. Şimdi ilk önce ben burnunu yapmak istiyorum. Bunu Evet. İsterseniz bunu örerek, bir üçgen örerek de yapabilirsiniz. Fakat ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Böyle yapmak çok daha pratik oluyor çünkü. Şimdi burada bir V oluşturuyoruz arkadaşlar. Hemen azıcık aşağısına. Bakın hafif eğimli, yani dediğim gibi V şeklini veriyoruz. Hemen bu ipin karşısına buradan iğnemi çıkarıyorum. Dediğim gibi V şeklini veriyorum. Şimdi bakın bu V şeklini verdikten sonra buranın içini tamamen dolduracağız arkadaşlar. Yani bu V'nin şeklini kapatacağız. Kediciğimizin burnunu oluşturuyoruz. Hemen buradan girip direkt karşı taraftan çıkıyorum. Küçük küçük iğne hareketleriyle. Çok da fazla ipinizi germeyin. Böyle daha düzgün, daha muntazam durması için ipiniz çok gerilmiş olmasın. Sıkıştırmadan bu şekilde dolduruyoruz burayı. Hemen şuradan da çıkacağım tam orta kısmından. Gördüğünüz gibi burnu hemen oluşmaya başladı bile. Şimdi bunu buradan girince bu taraftan çıkaracağım. Artık burnunu tamamlayacağım çünkü.
Hemen karşı tarafa burasının düzgün durmasını istiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi şuradaki tırtıkları yok etmek için buradan çıkarıyorum. İsterseniz buraya üçgen örüp dikebilirsiniz. Fakat dediğim gibi ben bu şekilde yapmayı daha pratik bulduğum için genelde bu şekilde yapıyorum. Hemen buradaki ipimi de buraya geçiriyorum. Tam uç kısmına burnunun. Ve böylece burnunu tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi ağız kısmını oluşturacağız. Hemen azıcık, yani çok büyük bir çizgi değil fakat dümdüz aşağıya doğru bir tane çizgi oluşturuyorum buradan. Şu şekilde hemen iğnemi batırdım. Daha önce ben bir ayıcıklı battaniye yapmıştım. Onda da bu şekilde bir işleme yapmıştım yani. Böyle bir ayıcık yapmıştım. Bakın tam bu dümdüz çizgiyi çizdikten sonra hemen alttan hafif bir yan bir şekilde hafif eğik olmalı ki böyle gülümseyen bir kedicik olsun diye. Evet, ipimi çekiyorum, düzeltiyorum. Hemen diğer tekrar bu taraftan iğnemi geçiriyorum. Bakın bu şekilde hemen diğer taraftan da aynısını yapıyorum, aynı işlemi. İki tarafın da eşitliği aynı olmasına dikkat edin. Çünkü o zaman bir simetrisi bozuk olur. Evet, gördüğünüz gibi kediciğimizin ağız burnu hazır. Şimdi şu kısmı bıyıklarını yapacağız arkadaşlar. Siz bu ipi isterseniz burada kesebilirsiniz. Direkt bu ipi kesip bıyıklarını yapmak için diğer tarafa atlayabilirsiniz. Şimdi hemen bakın şu ağız kısmının yan tarafından iğnemi geçirdim. Şu şekilde uzun bir çizgi atıyorum. Hafif yan eğik bir çizgi atıyorum. Hemen buradan çıkarıp, yani iğnemi daha buradan sokacağım. Bu taraftan battığım yerden tekrar çıkaracağım. Bu şekilde. Sonrasında buraya düz bir çizgi atıyorum. Azıcık bu yan çizginin azıcık büyük ve aynı şekilde hemen iğnemi çıkarmadan direkt bu taraftan girdiğim yerden çıkarıyorum. Aynı noktadan. Şimdi tekrar aynı yerden giriyorum iğnemi. Bakın şurasında hafif bir eğiklik oldu. O yüzden şu köşeye birebir denk gelsin diye tekrar bu alt kısımdan gireceğim.
Ve tam şunun gibi eğik bir çizgi oluşturacağım burada. Ne daha uzun ne daha kısa, aynı orantıda. Bu şekilde hemen tekrar battığım yere gireceğim. Yani iğnem hep aynı yerden girip çıkacak köşelerden. Gördüğünüz gibi tek bıyığı oluştu bile. Aynı şekilde karşı tarafa da yapalım arkadaşlar. Gözlerini de tekrar birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, kediciğimizin bıyıklarını tamamladık. Sıra geldi gözlerine. Göz yerlerini ayarlayacağız ve gözlerinin yerine böyle iki tane siyah küçük düğme dikeceğiz. Ben e, iğneme pembe ip geçirdim. Pembe ile dikmeyi planlıyorum. Çünkü ben bu bereyi kız bebek için düşündüm. Siz eğer erkek bebek için yapmak isterseniz direkt siyahla da dikebilirsiniz ya da beyazla da olabilir. Tamamen tercih meselesi. Şimdi gözlerini dikelim. Bir sonraki aşamada görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, gözlerini diktik. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir kedicik oluşmaya başladı. Şimdi ben kulağına bir e, kelebek yaptım böyle. Yani kurdele yaptım. Şöyle bağlayacağım bu kurdeleyi de. Şu şekilde hemen kulağından bağlıyoruz. Bunu yapmak da çok basit. Şimdi diğer tarafını da sizlerle birlikte yapmak istiyorum arkadaşlar. Hemen bir sihirli halka yapıyorum. Şu şekilde tığımı geçiriyorum ve bir, iki, üç tane zincir çektim. Başına doladım. İkili trabzan yapıyorum. Başına doladım. İki kere de başına doluyorum. İki kere de çekerek toplamda beş tane trabzan yapacağız arkadaşlar. üç, dört ve beşinci ile yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Başına dolamadan bir tane sık iğne yapıyorum aşağıya doğru. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bu tarafını yaptım. Şimdi karşı tarafını yapıyorum. Başına doladım. Bir trabzan. Aynı karşı taraftaki gibi beş tane trabzanı bu tarafına yapıp kurdelemi bitireceğim. üç, dört ve beş. Zincir çekiyorum. üç tane. bir, iki ve üç tane zincir çekip sık iğne yaparak dibine batıyorum ve bir, iki zincir çektim ve bitirdim. Şimdi sihirli halkamın bu tarafından çekiyorum. Gördüğünüz gibi kurdelemiz oluştu. Sıkıştırdım. Hemen bunu doluyorum buradan ve hemen arkasından bir tane düğüm atıyorum.
Gördüğünüz gibi kurdelemiz çok basit bir şekilde hazır oluyor. Hemen kediciğimizin diğer kulağını da bağlıyoruz. Bunları bağladıktan sonra arkadan bu tarafa da getirelim. Hemen bu kurdelenin arkasından da düğüm atarsanız bu düğümleriniz hiç gözükmeyecektir. Hiçbir problem yaşamayacaksınız arkadaşlar. Gayet şık, güzel bir. Ben şimdilik şuradan bağlayayım. Sonrasında düzelteceğim onu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kedicik şapkamız bitti. Gerçekten çok şirin oldu. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere.